Beşkonak Köyü, doğanın ve insanlığın buluştuğu nokta. Beşkonak Köyü, Türkiye'nin en güzel doğal köşelerinden biri olarak bilinir. Bu eşsiz köy, doğa severlerin ve huzur arayanların sığınağıdır. Ormanları, temiz suları ve sıcacık insanları ile adeta cennetten bir köşe sunar. Doğal güzellikler ve ormanlar. Beşkonak Köyü'nün en dikkat çeken yönlerinden biri, yaylasını saran yemyeşil ormanlarıdır. Bu ormanlar, farklı türlerdeki ağaçlarla doludur ve her mevsimde ayrı bir güzellik sunar. Köyde ilkbaharda çiçek açan ağaçlar, yazın serin gölgeleri, sonbaharın altın renkleri ve kışın bembeyaz örtüsü köyü dört mevsim ayrı bir yer güzellik haline getirir. Bu ormanlar ve ağaçlar, sadece doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda içerisinde barındırdığı zengin flora ve fauna ile de dikkat çeker. Kekik kokuları eşliğinde yürüyüş yapabilir, kuş sesleri arasında huzur bulabilirsiniz. Yaban hayatı sevenler için bu ormanlar, doğayla baş başa kalma fırsatı sunar. Temiz suları ve şelaleler. Beşkonak Köyü'nün berrak ve serin suları, köyün adeta yaşam kaynağıdır. Çevrede akan dereler ve pırıl pırıl kaynak suları burayı keşfetmeyi daha da keyifli hale getirir. Bu tertemiz su kaynakları, aynı zamanda tarımı destekler ve bölgedeki organik ürünlerin yetişmesinde büyük rol oynar. Cana yakın insanları. Beşkonak Köyü'nün belki de en özel yönü, burada yaşayan insanlardır. Misafirperverlikleriyle tanınan köy halkı, sıcak bir gülümseme ve içten bir selamla sizi karşılar. Köyde kısa bir süre geçirseniz bile, samimi sohbetleriyle kendinizi evinizde gibi hissedersiniz. Geleneklerine ve kültürüne bağlı olan Beşkonak insanları, el emeği göz nuru ürünleri ve lezzetli yöresel yemekleriyle de ziyaretçileri kendine hayran bırakır. Sonuç: Beşkonak Köyü, sadece bir köy değil, aynı zamanda doğayla yeniden bağ kurabileceğiniz, huzuru hissedebileceğiniz bir yer. Ormanlarının yeşilliği, sularının berraklığı ve insanların sıcakkanlılığıyla burası, modern hayatın karmaşasından kaçmak isteyenler için mükemmel bir kaçış noktasıdır. Eğer doğanın ve insanlığın en saf halini deneyimlemek isterseniz, Beşkonak Köyü'nü ve insanlarını mutlaka tanımalısınız.